Konya o kadar soğuk ki gerçekten hiç dışarıya çıkılacak gibi değil. Kış demişken şöyle bir çocukluk anılarımı hatırladım. O sobalı evlerde, çatır çatır yanan o odun seslerinde, üzerinde fokur fokur kaynayan çaydanlıklar, güğümler, bir akşam sefası yapılırdı yemekten sonra. Böyle konu komşu akraba toplanırdı. Uzunca bir yer sofrası. O mandalinalar hemen sobanın üzerine bir atılırdı. O mistik bir koku, bir hava oluşturulurdu orada. Tabii sıcakla soğuğun bir arada olmasıyla camlar buğulanırdı. Sonra oraya yaptığım resimleri hala hatırlarım. Böyle minik minik kalpler falan yapıyordum. Yani bir yandan kış demişken <laughs> annelerimiz bir yandan soba yanarken de o yanında çocuklar kışın ne giyecekler? Hemen bir şeyler örelim sevdasına düşerlerdi. Kış demek böyle bir şeydi. Benim de herhalde çocukluğumdan kaldı. Bu hırkayı da yeni ördüm. Çok da keyifli hakikaten, kış akşamları çok uzun. Bu anlamda terapi gibi iyi geliyor bana. Şimdi o geçmiş çocukluğumuzdaki anıları, o sıcaklık, o başka bir lezzet vardı ya. Onu şimdi bulabiliyor musunuz? Bunu çok merak ediyorum. Bir de benim için çay demledim, çayın soğumasın cümlesi acayip bir terapi ya. Bu nasıl bir şey yani gerçekten.